Türkiye'de birçok kişi şu an Instagram'ı konuşuyor. Çünkü Türkiye'den ulaşılamıyor. BTK'nın internet sitesine baktığımızda ise Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu kararıyla erişime engellendi deniyor. Peki bu yasak neden gelmiş olabilir veya şu ana kadar neler biliyoruz? Konuyu yakından inceleyen bir uzmanla Bilgi Üniversitesi Hukuk Profesörü Yaman Akdeniz'le konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Burak, günaydın.
Biz anlamakta zorlandık işin doğrusu. Sadece bir Fahrettin Altun'un paylaşımı var. İsmail Haniye'nin ölümünden sonra taziye mesajlarının Instagram tarafından engellendiği yönünde. Öyle bir akıl yürüttük ama siz bunu gördüğünüzde sabah nasıl yorumladınız? Neler aktarırsınız bize?
Bizim İfade Özgürlüğü Derneği'nin engelli web sistemine sabah 03'te düştü. Yani gece yarısı saat 3'te bu uygulamaya konulmuş Burak. Tabii BTK üzerinden yapıldığı için kuvvetle muhtemel milli güvenlik ve kamu düzeninin korunması ile ilgili meşhur 5651 sayılı yasanın 8A maddesi kapsamında yine muhtemelen talep ya Cumhurbaşkanlığından veya İçişleri Bakanlığı'ndan geldi. BTK bunu uyguladı. Gün içinde de mutlaka bir sulh ceza hakimliğine onaylatacaklardır. Ondan sonra biraz daha durum netleşecektir. Fakat tabii ki Fahrettin Altun'un açıklaması dün akşam 21.40 sularında ve tabii birkaç saat sonra da uygulanması dolayısıyla İsmail Heniye taziye mesajlarının Instagram'dan kaldırılmasına misilleme diyelim. Türkiye'den milyonlarca vatandaşın bu sabah itibariyle Instagram'a girmesinin yasaklanması gibi bir keyfi sansür müdahalesiyle karşı karşıyayız.
Hocam aklımıza birçok şey geldi. Yani ben neyi düşündüm mesela bunu gördüğümde? Birincisi Meta şirketi üzerinden Facebook ve Instagram aynı şirketin çatısı altında aslında. Facebook'a bir yasak yok. İkincisi önceki yıllardaki YouTube veya Wikipedia üzerinden uygulanan yasaklar daha sonra da erişime tekrar açıldı. Çünkü Türk toplumu çok alıştı bunları kullanmaya ve Instagram kullanımı çok yaygın. Dolayısıyla siz bunun kalıcı bir yasak olabileceğini düşünüyor musunuz? Yoksa kısa süre içinde çözülebilecek bir durumla mı sizce karşı karşıyayız?
Açıkçası 2014'te biz Twitter için Anayasa Mahkemesi'ne başvurduğumuzda kullanıcı sıfatıyla 10 gün içinde çözülmüştü. Keza Wikipedia için Anayasa Mahkemesi'ne gittiğimizde hatırlayacaksın Burak, daha uzun sürmüştü. Yani 2,5 yıl boyunca, evet, 2,5 yıl, 2,5
Çok uzun sürdü hocam, değil mi? Uzun süre Wikipedia yasaklı kaldı.
2,5 yıl boyunca yasaklı kaldı. Anayasa Mahkemesi o dönem geciktirdi karar vermeyi. Dolayısıyla uzun bir sansürle karşılaştık. YouTube yine 2008-2010 arasında 2-2,5 yıl erişime engellenmeli kalmıştı. Wattpad kitap okuma yazma platformu yaklaşık 10 gündür Türkiye'den erişime engelli. Dolayısıyla gün içinde de çözülebilir, uzayabilir. Onu hakimlik kararı verdikten sonra göreceğiz. Ben umarım talep önüne gelen hangi suç ceza hakimi olursa olsun bu talebi reddedecektir diye umuyorum. Çünkü bu artık kabul edilebilir bir müdahale değil. Keyfi olduğu açık. Fahrettin Altun'un açıklamalarından biz Instagram'ın sansür yaptığını söylerken Instagram'ın sansürlenmesini de ben doğru bir siyasi hamle olarak değerlendirmiyorum.
İşin doğrusu bir de şunu düşündüm hocam. Şimdi Instagram aslında iktidarı çok fazla rahatsız eden bir platform değil. Doğası gereği değil mi? Daha çok böyle insanların özel hayatından paylaşımlar yaptıkları bir yer. Twitter'dan farklı bir durumu var ve milyonlarca kişi gerçekten eli kolu gibi Instagram. Yani bunu yasakladığınızda büyük bir rahatsızlık olacağı belli. Dolayısıyla oradan da baktığımızda çözümün yakın olduğunu düşünüyor musunuz diye tekrar bir sormak isterim. Yani şey olarak hukuki yanının yanında, yani hukuki yanıyla birlikte bu konunun bir de hayat pratikleri açısından, iktidar açısından bunu yasaklamanın ben mantıklı olmayacağını, yani faydacı olmayacağını aslında düşünüyorum.
Şimdi tabii sadece sosyal paylaşım değil, Burak aynı zamanda ciddi bir ticari paylaşım platformuna düştü Instagram.
Tabii.
İnsanlar ürünlerini Instagram üzerinden pazarlıyor, alışveriş yapılıyor. Dolayısıyla ciddi bir reklam platformuna da dönüşmüş durum. Bu tabii ki ticari sonuçlar olacaktır. Ve benim şimdi gördüğüm kadarıyla daha saat 8.30 olmadan özellikle X platformunda çok büyük bir tepki var. Bu tabii ki hükümete de zarar verecek bir tepkiye dönüşecektir. O bakımdan hani bu keyfi müdahalelere izin veren yasaların zaten bizim mevzuatımızda olmaması gerekiyor. Kaldı ki Anayasa Mahkemesi defalarca platformlarla ilgili verilen engelleme kararlarını anayasaya aykırı buldu. Ama bu kararlar derece mahkemeleri tarafından ve işte BTK gibi idari kurumlar tarafından dikkate alınmıyor. O bakımdan zaten bu keyfi müdahalelere izin veren yasaların tamamen değiştirilmesi lazım ki biz sabahları uyandığımızda Instagram'ın, X'in, işte Facebook'un veya YouTube'un Topyekün Türkiye'den erişim engellenmesiyle karşılaşmayalım.
Yaman Akdeniz, çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar diliyoruz.